Ne yapıyor?
Uygulama kanka, uygulama o.
Ha.
Round two. Beginning ring countdown.
Hı.
Attention, delivering replicator.
Replicator incoming.
Ergin.
Hostile right here.
Bıraktım bir şeyler. Bomba mı attın sen, yere bir şey mi attın?
Yere bomba attım ben.
Ha.
Yere bomba attım ben.
Yere bomba attın.
Uf.
S- ses var.
Oy, altmışı kırdım.
Getting shot at.
Beyaz.
Arkadaşı hiç vurmadım arkadaşına.
Bayıldım.
Reloading.
Aşağıdaki kırıktı.
Hı, üstteki de kırık.
Need to recharge my shields.
Şurada da bir kaçma var. Mor şey, mavi shield'ı var.
Firing.
Arkamız var, daha yakın geldi.
Evet. Tespit ettim. Sağımızda da var.
Sağımızda da var. Soldaki nerede?
Ee, çalıştı kardı solumuzdaki.
Firing.
Önde var.
One minute. Ring's not far.
Aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı kaç.
Recharging my shield.
O, o, aa!
Going to phase.
Geldi.
They spotted me. I'm taking shots. I downed an enemy. Reloading. Recharging my shields. Reloading. Getting shot at. Need to recharge my shields.
Helal helal.
Reloading. That was the last one.
Helal.
Nice work.
Lan
One second. You got this.
Hı hı.
Helal. Helal.
Ergin. Portal açacağım. Git ondan lootla kanka.
Setting a portal.
Portaldan kaçacak, tamam mı?
Lootları nerede?
O ileride.
Gördüm.
burada yukarıda.
Portal placed.
Tamam.
Zıpla portaldan kaç. Bir şey kaldıysa ben de
Attention. There is a
Alacağım alacağım.
atayım.
new kill leader.
Yok o kadar şey almadım ya.
Care package being delivered.
Yo, alabilirsin ya. Daha öldürürüz oğlum.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Oo burada shield cell man- madeni vurdum. Oo.
Ha. Sel.
Birisi atmış oraya bir tane. yirmi tane selim var, istiyorsan atarım.
Need to recharge my shields. Going to phase. Recharging my shields.
Beginning ring countdown.
Oğlum şöyle canım azaldığında syringe falan basmıyorum. Octane'im zannediyorum.
Ha.
Octane'in oynadığını çok seviyorum. Var ya, Octane'i ilk main yapmaya karar verdiğimde şeydi.
Patching myself up.
Paketi yüzünden yapıyordum. <laughs>
Can, can dolduruyor.
<laughs>
Çok iyiydi ya.
Can dolduruyor diye mi?
Havaya keko tekmesi attı.
Şeyden zıpla bakayım duvardan. Dur buradan zıplanmaz.
Buradan nereye zıplıyor?
Oğlum ya o hareketi ben sekiz yıldır deniyorum hala yapamıyorum ya. Sen nasıl başardın ya?
<laughs> sekiz yıl.
Ben on üç saat kafası.
Bakayım. Aynen.
<laughs>
Ha sel de var. O, oğlum bende varmış lan sel. yirmi tane varmış.
Bende de yirmi tane var.
Sanki yokluk diyormuşum gibi bende.
Bende daha çok var.
Elim, elimi sileyim şöyle. Ergin kaydırmacı. Hmm.
Ergeni kay.
Hmm. Hmm. Hmm.
One minute remains. The ring is close.
Ne zıplıyorsun lan? Dur yerinde. <laughs> Vuramıyorum. Tamam.
Vur lan.
Vaa! Gel gidelim oğlum. Şu enerji mi? Gelsin. Abi çıksana o ayak altından ya. Her kapıyı kapatıyor.
Less than thirty seconds. Rings nearby.
Ah.
Niye bas?
Ah.
<laughs> Hala yapıyor. Benim adım Ergün Çetin. <laughs> Aha.
Tespit.
Aha.
Aa şey işte. Lan robot robot.
Ha.
Gel patlatak.
In progress.
Onlar niye analiz oluyor ki?
Good. We're inside.
Bateri çıktı.
Being delivered.
Aha.
Oo.
Aha. elli altı.
Biri pet nigga mı? Kanka.
Niye?
Yukarı çıkacaklar kanka.
Birisi şey galiba.
Gel gel.
Part galiba. Dur bir dakika ultimi tekrar basayım.
Gel gitmemiz lazım.
They're aiming right at you.
Gel gel gördüm.
Tamam geliyorum. Yüzde kırk üç.
<clears throat>
They spotted me.
Aa.
I'm taking shots.
Yakın yakın gelmiş.
Tamam.
Burada sıkıştırmayalım kendimizi, gel.
Tamam çıkalım.
Need to recharge my shields.
Evet.
Yeme yeme.
Nak.
Reloading. Enemy down.
Helal.
I'm taking shots.
Gel oyna gel.
Recharging my shields.
Ergin oyna oyna.
Dur.
We have the ring. We are inside the ring.
Abi bombam yok. Kanka sana doğru. Sen orada.
Hı hı. Arkadaşını bıraktı ama ne yaptı?
Opening fire.
Gel burada.
Reloading.
Arkadaşımı bitirdim. Banner'ının başında bekleyeyim mi?
Oğlum bir daha
Kaçıyor.
Reloading.
shield bastı, gel gel.
Oğlum nerede bu?
Havada shield basıyor.
Gel gel buraya. Kırık. Koş.
Tamam.
Sa sen ben soldan gidiyorum.
Bir daha shield basıyor ya.
Reloading.
Oh be.
Öldü mü?
That was the last one.
Evet evet.
Nice work.
Şükür.
Oha bu ne oğlum? Şaka mısın? Aa, tamam iyi varmış.
Güzel.
Aa, biraz şey var.
Aman light ammo'm kalmamış. Var mı?
Light mı? Kullanmıyorum ki. Arkadaşına bakalım gel.
on iki tane var.
<laughs> Hiç kullanmıyorum.
Şu an sıcaklık otuz derece.
Bu ne lan?
Evet. Ben de yanlışlıkla bastım biliyor musun? Oo.
Var mıymış? İyi bari. Hmm. Medim varmış zaten. Tamam.
yirmi dört tane shield cell'im var abi.
yirmi dört mü? Benim on altı kaldı.
Var. Bak.
Nerede? Ha gördüm. Yine mi bu taraftan geliyorlar ya? Tamam.
Warning. Ring closing.
They might have seen.
Patlayacak. Helal.
Mermimizi bitirdiler, dur. Sola geçti gördüm. İkisi de sola geçti.
Contact with hostile.
Ne- Neredeler?
İkisi de solda. Şu şu.
Buradalar şu an.
Hı hı.
Burada bir yerde.
Kanka arkadan gelecek.
Contact with target.
Zaten anlamadım.
Getting shot at. Firing. Hostile spotted.
Mavi şurada. Aşağı.
Evet.
Ergin gel. Yanıma gel Ergin, yanıma gel.
Oo, gel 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 buraya gel. Na
Çok iyi.
Aa, kanka arkadan yedim. Geldi arkadan.
Tamam.
Finish the last of that enemy.
Ergin arkadan
Birisi şurada.
Oğlum kaç kişi bunlar?
Opening fire.
Abi.
Kanka benimle yukarı gelecektin.
Of. yedi kill almışsın oğlum, o ne?
Hmm.
Ama Ergin yine de arkadan yemiş.
Orada var ya, benim olduğum yerde iki takım kapışıyordu, arkadan böyle vuruyordum ben de.
Hmm. <laughs>